Özel eşyalarını aldın değil mi sadece?
Ya bak beni pişman etmezsin değil mi?
Senin yoga matın olmasa ölür müsün Gizem, yoga matı olmasa?
Ya benim için önemli. Biletimi ben neden yaktım?
Kapsamlı bir Anadolu şenliği yapmaya davet ediyorum seni.
Hangi rüzgar attı sizi buralara?
Şenlik düzenleyeceğiz. Doğu da orada meddah kılığına girmek istiyor.
Dört beş senede öğrenirsin.
Bize bir güzellik yapsanız. Maksimum bir bilemedin iki saatim var. Ama
Bir sahne görüyorum.
sahne.
Maraş, istikametiniz orası.
Gizem hızlanıyor musun arada sen?
E, Gizem Hanım.
Şenlik için bize bir Nasrettin Hoca lazım.
Buyurun efendim, seçebilirsiniz.
İhtiyacı olan gelip buradan alıp çıkabiliyor mu? Meslek hocalık mı hocam yoksa? Kaç basıyor bu?
Hadi o zaman hep birlikte sihirli bir yolculuğa çıkalım.
Allah'ım. Hocam ne yaptın, korkutuyorsun beni, arabada ne işin var ya? Sevdin sen bu arabayı ha.
Geleceğin Rotası televizyonda ilk kez bugün T R T bir'de.